Merhabalar, G S D H O geçen hafta da bakmıştık. E, hafta içi bir gevşedi o. iki yüz günü bir destek aldı kendine. iki yüz gün biraz altına indi çıktı falan. E, tekrar yirmi gün direncine doğru bir hareket etti. Aynı zamanda düşen trende doğru hareket etti. Bakın arkadaşlar, e, şöyle bir düşen trend var. Onu kırmaya çalışıyor. E, ya kıracak ya da desteği en sonunda kıracak. İkisinden biri yani destek iki sıfır ikilerde iki liralarda diyebiliriz aşağı yukarı. E, düşen trendin direnci de önümüzdeki hafta iki on iki, iki on bir, iki on, iki dokuz öyle gün gün gidiyor. Biraz dik bir trend bu. elli günün altında, sekiz günün üstünde, yirmi günle sekiz günün arasında, iki yüz günün de üstünde. Yani elli iki yüz arasında bir daralma olduğunu da söylemek mümkün burada. Düşen trend kırılırsa iki yirmi beş aranır. Gelir gelmez bilemem ama iki on dokuz falan geçilirse, özellikle kısa vadede iki yirmi, iki on sekiz on yedi geçilirse öyle söyleyeyim, iki yirmi beşe doğru bir hareket ve iki yirmi beşin kırılımı burada önemli. iki yirmi beş kırılırsa e, yani bu koridordan çıkma ihtimali kuvvetlenir. Yukarıda iki otuz dokuzu var kağıdın, onu da söyleyeyim. E, stokastik çok düşmüş. Dolayısıyla günlükte bir tepki e, yerine gelmiş. Şimdi burada yataya da sarabilir. Bak, bakın onu söylüyorum. Yataya da sarabilir ama yukarı doğru bir tepki de verebilir. <clears throat> Eğer hani trendi kırarsa, şu düşeni kırarsa en azından diyorum, en azından bir yataya sarma olur. E, desteğini alır. iki lira civarlarından iki sıfır beş olur bu büyük ihtimal. iki sıfır beş civarından bir destek alıp e, en azından bir sağ yayılıma devam etmede görebilirsiniz. Bazen kağıtların düşmemesi de bir şeydir arkadaşlar. Yani her zaman böyle üç beş günde yüzde on on beş versin diye bir şey yok. E, ama grafik bakalım, yani bu hafta kırılım haftası olduğunu söyleyebilirim grafik açısından. Birinin kırılması lazım artık. Yani şu düşenin e, kırılması benim tahminimce biraz daha olumlu seyre neden olacaktır. Şunu söyleyeyim, hafta içi için söylüyorum. Eğer iki tane ortalama yirmi günün üstüne çıkar ve yerleşirse, şu düşeni de kırarsa e, o zaman sekiz gün veya kısa çok yüksel öyle bir kopma olursa zaten sekiz gün takip edersiniz de, ama en azından yirmi günün kırılmamasını ta, yani iki on iki şu anda hafta içi ne olur bilemiyorum. O bir iki kuruş oynayacak şimdi yukarı. E, yukarı harekette yirmi gün önümüzdeki haftada üstüne çıkarsa eğer, kırılmadıkça her zaman yukarıda elli güne doğru bir hareket görmek de mümkün olabilir. Hepinize iyi haftalar.